Herkese merhaba. Tortekser Bilgi Teknolojilerinden Haşim ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Gigaset'in E altı yüz otuz dect telefonu, telsiz telefonunun kutu açılımını ve özelliklerinden bahsedeceğim. Ee, kutu açılımında şöyle, kutuyu ilk aldığınız zaman içinden çıkması gereken malzemeler, e, ilk öncelik baz istasyonu. Bir adet baz istasyonu olması gerekmekte. Ee, baz istasyonun adaptörü, bir adet telsiz telefon, telsiz telefonun şarj ünitesi ve bu şarj ünitesinde aynı şekilde adaptörü var içerisinde. Bir de telefonun arka kapağı ve içerisinde iki tane pil çıkmaktadır. Ee, bir de duvara, duvara monte edilebilmesi için bir adet kemer klipsi bulunmakta. Bir adet de telefon kablosu çıkmaktadır içinde. Telefon kutu açılımı böyle. İçerisinde bu malzemeler bulunmakta. Telefonun özelliklerine geçecek olursak, e, telefon ışıklı ekrandır, renkli ekrandır. E, tuşları da ışıklıdır. Işıklı tuş takımı var. E, arayan numaraları gösterebiliyor. Şarj durumu göstergesi de var. E, çoklu dil de- desteği bulunmaktadır. Şebeke durumunu da gösterebiliyor. Telefon çekmediğinde ekrandan görebiliyorsunuz. Tarih ve zaman gösterimi de var. Takvim aynı şekilde bulunmakta. Ayrıca bebek telsizi, e, özelliği de bulunmaktadır. İkinci bir telsiz aldığınız zaman bebek telsizi olarak kullanabiliyorsunuz. E, kapalı alanda çekim mesafesi elli metredir. Açık alan çekim mesafesi ise üç yüz metredir telefonun. Tuş kilidi bulan-, bulunmaktadır. Tekrar, e, arama özelliği vardır. E, S M S alma ve gönderme de bulunmaktadır telefonda. Dediğim gibi duvara monte edilebiliyor. E, ayrıca kulaklıkla da kullanabiliyorsunuz. Telefonun alt kısmında kulaklık giriş yeri bulunmaktadır. E, telefon hakkında aktaracaklarım bu kadar. E, herhangi bir sorunuz, görüşünüz olursa yorumlardan yazabilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.